Herkese yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Ee, bugün puluk yapıyoruz. Bu şekilde yaklaşık bir saat oldu geleli. Bu orta kapağımız vardı, orayı bitirdik. Şimdi tekrardan bir kapak vurup genişletip tarlamızı da bitireceğiz. Ee, buğday biçiminden sonra zaten buğday videosunu izlemişsinizdir. Yavaş yavaş puluklara başladık. Ee, daha topraklar yumuşakken, nemliyken başlayalım dedik. üç traktörle yapıyoruz. T D yüz on, ben iki T D yüz. Arkamda da T S yüz on var. Bismillah deyip devam edelim. Burayı kapatalım. Arkada da T S yüz on var arkadaşlar. Her üç traktörün e, pulukları da aynı. E, dört on altı ünlü. Arka biraz tozlu gözükebilir arkadaşlar. Arada gösteririm. E, bu şekilde başladık. Sesim biraz kötü gelebilir. Kusura bakmayın. Biraz hastayım arkadaşlar. Öyle yine de video çekmek istedim. E, burası biraz kurumuş bile. Biraz e, taşlık bir tarlamız bu parça. Yani daha doğrusu oralar kırmızı toprak ne kadar buraya geliyor taşlık oluyor. E, ikinin ikisiyle yapıyorum. T D yüz onda ikinin ikisiyle. E, T S yüz onda üç ağır, yani o yirmi dört ileri yirmi dört geri olduğu için e, üç, üç kaplumbağa ile yapıyor. O tabi bizden daha hızlı. Yaklaşık bunlar beş kilometre ile gidiyor. O da hatta bunlar dört buçuk beş aynı. E, T S yüz on da altı buçuk yedi arası e, hızla gidebiliyor. Sabah e, beşti başladık. Şu an altı buçuk civarı. Sabahleyin üç dört saat yapıyoruz. Geceleri akşama doğru da üç dört saat. Çünkü gündüzleri bayağı bir sıcak olduğu için traktörler hararet kaldırıyor arkadaşlar. Ondan dolayı e, öyle fırsat kullanıyoruz sabah ile akşama doğru.
Traktörde zorlanma yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on beş gazla da gidiyor. Tabii ben on beş gazla hiçbir zaman T L'leri kullanmıyorum. Boğuluyorlar. En az on yedi on sekizle ilerliyoruz. Hava baya bir sıcak. Sabah geldiğimizde çok soğuktu. Birkaç defa gittik geldik. Şu an baya bir sıcak oldu. Pamukların durumu da iyi arkadaşlar. Öyle tarağa falan binmişler. Yani baya bir boylanmışlar. Sıkıntısız şekilde devam ediyor. Ee, Mısır da zaten püskül çıktı. Püskül hemen hemen hepsi bitti. Döllenmesi e, sıkıntısız şekilde başarıyla geçti. Artık yavaş yavaş gübresini bitirdik zaten. Suyuna devam. Pamuklarda o şekilde devam ediyoruz. Biraz T D yüz boğuluyor arkadaşlar. Burası çamur. yüz ile yüz onun farkı bayağı bir var arkadaşlar. Mesela şu an yüz on orada fazla zorlanmıyor. Ama ister istemez on beygirde fark var. Yapacak bir şey yok. Birazdan arkadaşlar diğer traktörleri size de görüntü alırım. Evet arkadaşlar şimdi e, T S yüz ona geçeceğim. üç, iki, tavşan. Tamam. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi tavş-, e, T S'ye geçelim. T S'de bayağı bir asaletli duruyor arkadaşlar. T S onlara tur bindiriyor gördüğünüz gibi. Bayağı bir önde. T S yüz on pulu da dediğim gibi dörtlü on altı. Derinlik de iyi. Şimdi başlayabiliriz. Direksiyonumuzu indirelim. iki tavşan. İlk defa ben de deneme yapıyorum.
Bayağı bir T D'lere göre arkadaşlar yüksek yani. Ee, bayağı bir dolu dolu. Dediğim gibi ikinin tavşanıyla yapıyoruz. altı buçuk, altı nokta sekiz kilometre hızı buluyor yani. İçi görmeyenler için size böyle göstereyim. E, maalesef ki arkadaşlar tanıtım videosunu e, çekme fırsatı bulamadım. Gördüğünüz gibi işler yoğun yani. Ha tabii videoyu da fazla çekemiyorum. Pamuktu, mısır sulamasıydı. İster istemez e, biraz zor oluyor yani, işler yoğun oluyor daha doğrusu. Bu sefer videoyu çekecek fırsat da insan bulamıyor. Çekince de paylaşacak fırsat bulamıyor. Ondan dolayı yani en kısa zamanda tanıtım videosu gelecek. Ha ondan önce bir şekilde size ön gösterim yapayım. Böyle baya bir güzel bir traktör. Zaten koltuğu da havalı arkadaşlar. Böyle size göstereyim. Havalı yani, baya bir rahat T D'lere göre. iki bin bir model arkadaşlar bu arada. T S yüz on. Yani resmen yara yara gidiyor, döktürüyor. Şu an bir rampadayız ve baya bir buralarda sertleşmiş arkadaşlar. Baya bir topak atıyor. Mecbur burayı bitireceğiz çünkü bu ortayı bırakırsak da olmaz. O taraf tavlıydı yani, bu kenar da sınır taraf da tavlı. Demek burası güzel sulanmamış. Ondan dolayı biraz buralar sert. Ama sıkıntı yok. Biraz altı kilometreye düştü. Fazla da gaz veriyorum arkadaşlar. T D gibi on altı on yedi, hatta on beş on altı veriyorum. T D'de en az on sekiz, yoksa boğulur yani. Sesini duyuyorsunuz. Belki fazla gelmiyordu. Bayağı bir ciğerli bir sesi var.
Hararetimizi kontrol ediyoruz. Sıkıntı yok. seksende. Kilometre hızımız zaten altı altı buçuk arası gidiyoruz. Şu düğmeyi soracak olanlar var arkadaşlar. Buraya basınca ileri geri yapıyoruz. El debriyajı yani. Buralar bayağı bir sert. Dediğim gibi bu, bu el debriyajı. Buna basıp ileri geri yapıyoruz debriyaja basmadan. Tabii biz alışmışız debriyaja basmaya. Daha buna alışamadım ben şahsen. Böyle dört vitesi var. üç de takviye on iki. Bir de tavşan kaplumbağası da yirmi dört ileri yirmi dört geri. Ayrıyeten sunroof'u da var. Şu an toz alır diye açmıyorum arkadaşlar. Tek dezavantajı arkadaşlar, liftomatik yok. Gördüğünüz gibi indir kaldır böyle. Ben onu hiç sevmedim. O kadar özellik ve liftomatik olmaması hoş değil. Yapacak bir şey yok. Bu şekilde liftomatiği böyle. Daha onlar geliyor arkadaşlar. Ben aşağı inene kadar ancak onlar gelir. Bayağı bir yüksek arkadaşlar traktör. Yani dar da değil ama çok yüksek kabin olarak da traktör olarak da. Sanki yüz yirmi yüz yirmi beş beygirlik bir traktör üstündeymiş hissiyatı veriyor. Debriyajı da arkadaşlar pamuk. Çok yumuşak yani. Bu şekilde gösterebilirim size. Biraz daha gidelim.
Bu da kuyruk mili silecek. on beş gazdan sonra arkadaşlar bin beş yüz devirden sonra size farklı bir ses geliyor. Yani daha öyle ciğerli, dolu, dolu bir ses geliyor. Traktör hakkında merak ettiğiniz e, soruları yorum kısmına yazarsanız sevinirim. En azından e, videosu çekerim. Tanıtım videosunda o sorulara da açıklık getiririz. Her şey öyle elinizin altında arkadaşlar. Hani ileri geri şartla böyle bile insanı rahatsız edebiliyor. Bazen böyle ileri geri halinde her şeyi yapabiliyorsun. Ben şahsen çok beğendim traktörü. Yani diğer e, traktörlere göre çok kuvvetli. Ha, yumuşak yerde biz üç tavşan, üç kaplumbağa ile yapıyorduk. Burada iki tavşana düş-, düştük aynen. Bazı yerler sert, bazı yerler yumuşak. Ama pamuk yerlerinde üç kaplumbağa, hatta üç tavşan bile de yapabiliriz. Çünkü bu sert yumuşak ya, ondan dolayı. Şimdi arkadaşlar T S yüz ondan indim. Ee, onun kliması çalışmıyor. Bayağı bir sıcak oldu hava. Ee, bu orta yer kaldı yani, burası da bitse bu parçamız hepsi bitmiş oluyor. Şimdi T D yüze geçelim. Kliması çalıştığı için. Gördüğünüz gibi yer bayağı bir sertleşmiş. Neyse devam edelim.
Bunun kliması çalışıyor. Aslında on iki de çalışıyordu. Ee, bir kayış var. Kasnaklara gelen. Onda bir sıkıntı çıktı. Ondan dolayı devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar o hızlı traktörden indim bu yavaşa. Bu sanki hiç gitmiyormuş gibi. İnsana çok yavaş geliyor. Aa, ikinin ikisi yani, ne beklersin? Yapacak bir şey yok. Bu konforlu olduğu için, yani o daha konforlu, onda klima olmadığı için buna geldim. Sürümümüz öyle devam ediyor arkadaşlar. Puluklar zaten dediğim gibi aynı dörtte on altı, ikisinin çalışma prensipleri, derinlikleri hepsi aynı şartlar altında. Ama biraz hızlı gidiyor güçlü olduğundan, vites seçenekleri olduğundan. Bu da biraz yavaş. Yani T D traktörleri de ben çok beğeniyorum, seviyorum. Keşke bu yenilerinde e, vites şanzımanı geliştirselerdi. Yani on iki ileri on iki geri artık sarmıyor arkadaşlar. Baya bir yavaş oluyor. Bir tavşan kaplumbağa koysalardı yirmi dört ileri yirmi dört geri olsaydı çok çok mükemmel olurdu. Bu yeni T D beşlerde dedim belki çıkartırlar ama onlarda da çıkartmadılar. Sağlık olsun arkadaşlar. Biz ondan dolayı öyle Avrupa alıyoruz. T L yüz de var bildiğiniz üzere bizde. T S yüz on da aldık. Newholand'çıyız yani. Massey'i de severim, güzel. Ama bizim bölgede e, piyasası biraz düşük yani. Servis açısından da biraz ağır. Artık yavaş yavaş bizim bölgede yani alıyorlar artık. Servis ağı güçlenirse belki biz de alırız. Artık ilerleyen süreçlerde e, bakarız arkadaşlar. Her şeyin hayırlısı olsun. E, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yavaş yavaş kapanışı yapalım arkadaşlar. T D yüz on da o köşede bir yer kalmıştı. Pamuk sınırında oraları yapıyor. Biz de bu ortada gidip geliyoruz. Başka bir anormal durum olmasa videonun kapanışını yapıyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Lütfen kanala abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.